Yaptığımız resmen sahtekarlık oğlum. Kıza her gün bir yalan söyle. Yok zenginim, otomobilim var, köşküm var, tüccarım efendim. Zühtü, bu iş böyle yürümez oğlum.
Peki ama ne yapmalı?
Ben namusuyla çalışan bir şoförüm. Hiç kimsenin hiçbir şeyinde de gözüm yok. Ama ne olursa olsun onu da unutamam. Dünyamı değiştirdi benim. Sevgi nedir öğretti bana. Utanıyorum be Zühtü. Kaçmak ayıptır, erkekliğe yakışmaz. En iyisi her şeyi olduğu gibi anlatmalı.
Sen bilirsin. Ben de benimkini her şeyi olduğu gibi anlatırım. Erkeklik oldum be abicim.
Seninki bir şey fark etmez. Zaten kendini şoför olarak tanıttın. Yalana paydos. Telefon edip randevu isteyeceğim ve gidip her şeyi açıkça anlatacağım.
Ee, aslanım be! Güle güle abicim.
Hadi eyvallah.
Oo Fecri abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ha, oğlum bu arabayı niye garaja bırakmadınız?
ee, şeyden, e, şey üzerinde biraz fazla çalıştım da ondan abicim. <laughs> Jet gibi oldu abi.
Ha, oldu mu bari? Borcumuz ne?
Ee, ben hesabı çıkartırım, sonra sana bildiririm abi. He?
Yaşa.
Ah, sağ olasın abicim. E, abi televizyonda unutmayacaksın değil mi? Ha?
Yok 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 yok.
E, yaşa abi.
Alo? Evet benim.
Telefonda söyleyemeyeceğim önemli bir mesele için sizi bu akşam rahatsız edebilir miyim?
Ya öyle mi? Peki, sizi bekliyorum.
Teşekkürler.
Bir şey değil, güle güle. Anneciğim, ben Mehmet'i sevdiğimi anladım. Onunla evlenmeme müsaade eder misin?
Benim için ikisi de bir kızım. Mehmet Bey seni istesin, ona veririm.
Veremezsiniz hanımefendi. Konuştuklarınızı istemeden duyduğum için özür dilerim. Fakat Selma Hanım ve muhterem hanımefendi aldatıldınız.
Ne demek istediğinizi açıklayın.
Demek istediğim, Mehmet Bey sahtekarın biridir. Gözü paranızda ve malınızda. Sizi bir uçurumun kenarından döndürmek vazifemdir.
Fakat...
Mehmet Bey'in kullandığı araba başkasınındır. Sonra şoförüm dediği kimse kardeşidir ve bir tamirhanede çalışmaktadır.
Mehmet Bey ise Rüzgar Mehmet namıyla tanınan zıpır bir dolmuş şoförüdür.
Olamaz. İmkansız bu. İnanamıyorum.
Gözünüzle görürseniz inanırsınız.
Gidelim.
Merhaba.
Hoş geldiniz Rüzgar Mehmet Bey. Sarhoş babanın oğlu, tamirci Zühtü'nün sayın ağabeyi, kenar mahallenin hızlı çapkını.
Evet.
Söyle ona da beni hiç aramasın. Efendisi böyle olursa şoförü kim bilir nasıl olur.